Merhabalar. BAL-GÖÇ Genel Merkezi Genel Başkanı olarak sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizler Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği, kısa ismi Balgöç'ü hem Bursa'da hem Türkiye'de hem de Balkanlar'da çok iyi bilinen artık bir sivil toplum kuruluşuyuz. Tam 40 yıl oldu kurulalı. İçimizdeki faaliyetlerimize baktığımız zaman hem kültürel değerlerimizi korumak hem de dayanışma bizim öne çıkan iki unsurumuz. İşte burada dayanışmada hem Balkanlardaki kardeşlerimizin yanında olabilmek, onları öne sorunlarını gündeme getirebilmek, hem de Türkiye'deki, Bursa'daki kardeşlerimizin onların dili olabilmek, onların sıkıntılarını paylaşmak, birlikte yol alabilmek, sosyoekonomik hayatta da daha güçlü olmak için yola çıkmayı arzu ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki biz göçmenlerin bireysel olarak çok güçlüyüz ama birlikte olursak çok daha güçlü olacağımıza inanıyoruz. Kültürel değerlerimize baktığımızda da Balkanlardaki bıraktığımız kardeşlerimiz, onların kültürel değerleriyle ilgili büyük sıkıntılar, sorunlar yaşıyoruz. Onların o kültürel değerlerini koruması için bizler elimizden geleni yaparken Türkiye'ye gelenlere de bizler de kendi çocuklarımıza, sonraki nesillerimize kültürel bazı özelliklerimiz var. Onları aktarabilmek, çevredeki komşularımıza, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden bizimle beraber bugün beraber olduğumuz kardeşlerimize kendi kültürlerimizi de gösterebilmeyi arzu ediyoruz. İşte bunları yaparken de iletişim çağının çok güzel nimetlerini de kullanmak istiyoruz. Artık dijital gelişim komisyonumuz bu yönde çok yoğun çalışmaları var. Ben huzurlarınıza tekrar onlara, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugünden itibaren başlatacağımız kısa videolarla sizlere daha kolay ulaşmak istiyoruz. Sizlerin de bize daha rahat ve daha kolay ulaşmasını da arzu etmekteyiz. Bu duygularla hepinize iyi günler diliyorum, sevgi ve saygılar sunuyorum. Birlikte olmayı da çok arzu ediyorum.